İşte babama vermiş olduğum bir sözüm vardı. Şu an mezarının başındayım. Şu an babamı gururlandırdığımı düşünüyorum. Mezarında rahat uyuduğunu düşünüyorum. Güreşe 8 yaşında başladım. Babam başlattı ikimiz de, kardeşim Ramazan Yıldız Çilenker'le. Gecemizi gündüzümüze kattık. Ustam Hüseyin Demir'le çalıştık. Çalıştığın zaman, inandığın zaman olmayacak diye bir şey yok. <clears throat> Onu gururlandırdığımı düşünüyorum. Şu an ona bu mezara koyarken sana söz baba dedim. Başpehlivan olacağım dedim. Sözümü de tuttuğumu düşünüyorum. Bir talihsizlik oldu. Geçen sene kaybettim babamı. Talihsizlik üzerinde. Yani her bir sporcunun hedefi olduğu gibi benim hedefim de başpehlivanlık. Allah'ıma şükürler olsun. Başpehlivan oldum. Bütün kardeşlerimin de bu sevinci yaşamasını temenni ediyorum. Allah'ıma şükürler olsun. 2025 yılında 664. Tarihi Kırkpınar Yağlı Pehlivan Güreşlerinde altı boyunda bana birinci olmayı nasip etti. 8 yaşından bu yana babam bana verdiği emekleri boşa çıkarmadım. İnanarak her sahaya gittiğimde dedim ki 7 kişiyle güreşeceğim ve birinci olacağım. O sahadan birinci olarak çıkacağım diye hep o kafayla, o modla gittim. Babam da öyleydi zaten. Emeklerini benden hiç esirgemedi. Gecemizi gündüzümüze kattık, çalıştık. Rahmetli oldu. Bugünleri göremedi. Onu şu an gururlandırdığımı düşünüyorum. Mezarında rahat uyusun. Mekanı cennet olsun inşallah. Buradan Serik Belediye Başkanımız Operatör Doktor Kadir Kumbur'a çok teşekkür ediyorum. Bizi desteklerini esirgemediği için. Veli abimden Allah razı olsun. Arkamda bir dağ gibi durdu. Veli Demir Otomotiv, Veli Demir Ağa. Aynı zamanda ustam Hüseyin Demir'den Allah razı olsun. Bana güreşi ilmek ilmek, gece gündüz nakış gibi işledi. İncinden cinciğine kadar çok çalıştık, inandık. Allah'ıma şükürler olsun. Güzel bir antrenmanımız geçti. Güzel bir kış antrenmanlarımız oldu. Çok çalıştık. İnanarak gittik ve başardık. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ım da Kırkpınar yolumu açtı.
Allah, Cenab-ı Allah bugünleri gösterdi yine. Çocuğum çok havaslı. Bu kadar Cenab-ı Allah'ım bizi bunu şeye bağışladı. Çocuğum orada rahatça yatsın benim oğlum. Çok mutluyum. Çok o kadar mutluyum ki o kadar mutluyum.
Oğlum Celal başpehlivan olduğu için çok memnun kaldım. Allah'ın izniyle bugünleri beklerdik. Babası muradına eremedi. İnşallah Allah'ım son gürlüğünü versin.